Herkese merhabalar. Öğretmen Engin ASAR, Asar Eğitim. Her sene Fransız Lisesi okulundaki öğrencilerle yaz döneminde gerçekleştirdiğim Fransa Yaz Okulları kampından biri olan Ecole des Roches kampına hoş geldiniz. Önümde bir hazır metin var. O hazır metin dahilinde Ecole des Roches kampının tarihsel sürecini sizlere aktarmaya çalışacağım. Ecole des Roches 1899 yılında sosyolog Edmond Demolis tarafından kurulmuştur. Ecole des Roches 60 dönüm üzerinde Fransa'nın Normandiya şehrinde Verneuil-sur-Avre bölgesinde yer almaktadır. Paris'ten de 2 saat kadar uzaklıktadır. Ecole des Roches ilkokuldan lise sona kadar dünyanın birçok yerinden gelen yabancı öğrencilere eğitim veren çok uluslu bir okuldur. Mezun öğrencilerin birçoğu diplomat, şirket yöneticileri, uluslararası arenada söz sahibi olan sanatçı, müzisyen ve edebiyatçılardan oluşmaktadır. Ecole des Roches yaz döneminde 400 ile 600 öğrenci arasında bir öğrenci topluluğuna seslenmektedir. Eğitim öğretim döneminde ve yaz okullarında İngilizce, Fransızca, İspanyolca, Çince ve Rusça yabancı dil dersleri de vermektedir. Ecole des Roches, UNESCO tarafından 2014 yılında fiziksel ve akademik yenilenme adına 20 milyon euroluk bir hibe almıştır. Bu 3 yıl içerisinde kendi akademik kadrosunu güçlendirmiş ve fiziksel donanımını zenginleştirmiştir. Fransa Yaz Okulu kapsamında Asar Eğitim bünyesindeki öğrencilerim 4 hafta süresince Fransızca dil eğitimlerini 15 kişilik sınıflarda alacaklar. Ders dışı spor aktivitelerinde futbol, voleybol, yüzme, tenis, go-kart yanında sinema akşamları, tiyatro etkinlikleri ve sanat eğitimleri de gene içinde bulunduğumuz programın bir parçası olacak. Tüm bu süreci öğrencilerimin dünyanın çeşitli yerlerinden gelen, yine kendi okullarında da bir Frankofon okulunda eğitim alan arkadaşlarıyla birlikte olacaklar. Kamp sonunda Ecole des Roches her bir öğrencimin ismine özel, okul müdürünün ıslak imzasının da yer aldığı bir katılım sertifikası alacaklardır. Yurt dışı üniversite seçimlerinde öğrencilerimin bu sertifikayı akademik dosyalarında bulundurmaları onlar adına çok önemli bir ayrıcalık olacaktır. Öğretmenler olarak öğrencilerimin sağlık durumlarını en yakından takip ediyor olacağım. Gerek fiziksel, gerekse psikolojik ihtiyaçlarına yaz okulu programı süresince her zaman yanlarında olacağım. İletişim numaramdan ve sosyal medya üzerinden benimle her an siz velilerimiz iletişimde olabileceksiniz. Teşekkür ederim.